Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Play Store'da film kiralama işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Google Play Filmler ve TV açın. İzlemek istediğiniz filmi veya dizi arıyorsunuz. İstediğiniz öğeye dokunun. Yani burada kiralamak istediğiniz kirala veya satın alın seçin. Video daha sonra satın almak ve izlemek için izleme listesine atabilirsiniz bunları. Yani burada aslında yapacağınız işlem Google Play Store açtıktan sonra buradan kendiniz film bölümünü açıyorsunuz. Google Play Store'un filmler ve TV'yi açın. Buraya açtıktan sonra kiralamak istediğiniz filmi seçip ödeme yönteminizi seçtikten ve belirledikten sonra Google Play Store üzerine istediğiniz filmi kolaylıkla kiralayabilirsiniz. Ya da direkt olarak satın alma işlemi de gerçekleştirebilirsiniz Google Play Store'da. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.